Bugün makyaj yapacağım ve makyaj malzemelerimi sevgilim seçiyor. Nasıl bir şey olacak ben de bilmiyorum. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Öncelikle fondöten seçmeni istiyorum senden.
Fondötenler hangileri?
Bilmiyorum. Yani cildime cilt ürünü seçmeni istiyorum.
Hepsini cildine <laughs> sürüyorsun.
Doğru. Bunu neyle dağıtayım?
Bu?
Doğru. Yanaklarıma makyaj yapacağız.
Bu yanak içindi diye hatırlıyorum. Bugün pembiş o.
Tamam. Bunu neyle dağıtalım?
Bu.
<laughs> Orada. <laughs> Neymiş kocama öyle? <laughs> Evet, var mıdır yanağıma eklemem istediğin ürün? Lütfen
Yok, ben sade seviyorum.
sürebilirim.
Yok, bence gayet güzel olmuş. Ben sevdim.
Tamam. O zaman gözlere geçelim kocam.
Şimdi göz çevresi yanlış hatırlamıyorsam buydu.
<laughs> Tamam. Gözlere tamam, bunu seçtim. Aşkım bilmiyorum doğru mu?
Al bununla sür.
Oo.
Bir saniye.
<laughs> Hazır mıyım bilmiyorum.
Ben bunu istemiyorum. Bunu yap.
Ne? <laughs> Ama burada şike var. <laughs> Burada şike var. Azıcık şuna gölge atabilir miyim? Ne olur. Ne olur azıcık gölge atayım.
At tamam at.
Kocamın o çok ısrarla istediği simli pembe.
Kendini bana bıraktı.
<laughs>
Makyaj konusunda. Hatayı sen en başında yap.
En başında.
Kaş tarağını bulamadım ben.
Tamam, bunu da yapacağım. Gel. Bunu da sürdük. Peki kirpiklerim.
Al.
Bu kirpiklere değil mi? İşte ya benim kocam.
Kirpiklere hacim kazandıran şey işte.
İşte benim kocam. Aşkım burun, evet. Burun eklemem istediğim bir şey var mı?
Al.
Az sürebiliyor muyum?
Az sür aşkım. O şekillendirir burnunu.
Dudağıma da sürelim.
Al.
Peki başka bir tek bu mu? Bunun altına ne sürelim?
Şu var.
Tamam. Bu ikisini mi combo yapayım?
O ikisini
Pembe tonlu, bol bol pembeli bir makyaj oldu. <laughs> Kocam beğendin mi?
ben beğendim.
<laughs>